Kimler gelecek bakalım. Bunların karşısında ayakta durduğun zaman korkuyor bunlar. Ama böyle ufaldığın zaman o zaman oyun için daha güzel oluyor değil mi? Gel bakalım. Gel bakalım. Gel bakalım. Gel bakalım. Hoppa. Gel, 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 gel. Hadi buraya başka kim gelecek? Puma, Pars. Puma, Pars. Hadi gelin bir buraya. Gelin bir. Gelin bir. Gece sen gelme. Sen bir dur orada. Şuradan. Hoppa. <laughs> Gel bakalım. Gel bakalım. Gel bakalım. Gel bakalım. Gel bakalım. Bu Puma. Puma, Puma, Puma. Puma. Bık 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 bık. Bık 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 bık. Her tarafımız ne olmuş Puma? Talaş olmuş, toprak olmuş. Pars'ı da alalım. Pars. Gel bakalım. Hoppa. Bu üç. <laughs> Gel. Sen de gel kız. Gel sen de bakalım şöyle. Sen de gel bakalım şöyle. Heh. Heh. Bu küçüklerle oynayalım bu. Kara kızla. Kara oğlanlarla. Pars. Pars. Pardon, Pars buydu. Ben de karıştırdım. Puma. Değil mi oğlum benim? Göbüşler doydu mu? Göbüşler doydu mu? Şöyle oğlum bak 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 bak. Daha ürkekler. Ürkekler. Kız kardeşinizi de aranıza alalım mı? Şöyle alalım. Heh. Şöyle. Oğlanların arasına gelsin bakalım. Şu ürkekliğinizi artık yavaş yavaş atın. Kocaman adam oldunuz ya. Bir aylık oldunuz oğlum. Bir aylık oldunuz lan. Bir aylık oldunuz. Arkadaşlar şimdi bunların iç parazitlerini yaptım. Son bir adım daha var. 3 gün sonra yarım tablet iç paraziti vereceğim. Parazit uygulamasını ilk etapta bitirmiş olacağız. Sonra artık aşılara geçeceğiz. Değil mi? Aşılardan sonra uygulama yavaş yavaş devam edecek. Sağlıklı olmalar lazım bunların. Orayı çekiyor mu? Orayı şöyle biraz daha bu tarafa alalım.
Ana. Pars gitti. Pars gitti. Kuma ile vakit geçirelim. Değil mi oğlum benim? Değil mi oğlum benim? Kız gel sen de buraya. Gel buraya. Gel buraya bakalım. Bakalım. Böyle, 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 böyle. Kara kız. Gitmek yok ya. Biraz sevelim şöyle ya. Dur bir ya. Dur bir ya. Sevelim birazcık ya. Ah. Heh, gece. Doyurdun mu karnını kızım? Bak şimdi nasıl geliyorlar. Nasıl geliyorlar şimdi? Gel. Gel bakalım şöyle. Gel bakalım. Heh. <laughs> Dur. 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 Karnı doymayanlar varsa gelsin bak, süt sebili geldi. Dur gitme. Geldiysen 2 dakika dur da emecekler emsinler. Emecekler emsinler şöyle. Heh, dur. Gel şöyle bakalım. Bana değil, bana değil. <laughs> Ananıza gidin. <laughs> Ananıza gidin. Gece bunların karınları tok. Ben doyurdum bunları ekstradan kızım. Evet. Karınları aç olsaydı sana yapışacaklardı. Oy oy oy. Oy oy. Ama ufaktan yine iç isteyenler var mı? Var. Şöyle gel bakalım. Heh. Gidiyor. Hadi güle güle. Anca gidersin. Anca gidersin. Anca gidersin. Gel. <laughs> Şimdi bu aydan, bu günlerden sonra artık yavaş yavaş daha hareketlenmeye başlayacaklar. Oyunlar daha fazla artacak. Daha fazla böyle birbirleriyle hem oyun, hem şakalaşma, hem kavgalar. Değil mi? Her gün biraz daha. Çünkü çok hızlı büyüyorlar. Çok hızlı. Şimdi 4-5 tanesi oraya kümelendi.